YouTube selamünaleyküm. Bu videoya elli bin like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ne oluyor burada?
Hellcase'ten bahsedeceğim. Açıklama ve sabitlenen yorumlarda bulunan linke tıklayıp siteye girerek yetmiş sent bakiye
Allah Allah ya. Öyle mi SHITRAW? Öyle mi oğlum? Değişik. <coughs>
Ne demişler dostlarım? Ayağını sıcak tut, başını serin. Sıvazla sikini, düşünme derin. Harbi kafayı yersin.
Bunu büyük ihtimalle Borsa Kaplanı söyledi. Bunu Borsa Kaplanı söylediğini düşünüyorum.
Kimse hayallerini ertelemesin, el alem ne der diye yaşamasınlar. Biz ne yaparsak yapalım, onlar her zaman bir şey derler. Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler.
Doğru.
Konuşursun, sus bir artık derler.
Hiç alakası olmayan bir video ama.
Kanar gönlümde senin elinden, bu yara ağlamakla geçmez böyle.
Beyler bu arada bu fightlar çok değerli fightlar. Burada amaç şey, e, bir saniye bile mikrofonunuzda durmayacak. Eğer ki bir saniye nefesiniz kesilirse ve durursanız fight'ı kaybediyorsunuz bu savaşlarda.
My heart
İnanılmaz bir fight.
will never be worlds apart.
Rahatsız oldum videodan.
Maybe in magazines, but you still be my star, baby. 'Cause in the dark, you can't see shiny cars. I'll always share. Because when the sunshine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking out till the end. Now that it's raining, raining more than ever, know that we still have each other.
Ben gıcık oldum videoya ama sardı, izleyeceğim.
You can stand under my umbrella.
<coughs> Kanka tam olmuş halini niye atmadın, bunu atıyorsun ya? Çok kötüydü bu video. Abla kadın haklarını yedim yazmış, evet.
E E
İ İ İ
Şu var dayı, olmaz mı? Olur olur.
Korto dayı, elimdeki ne sence, bu edit mi? Sen anlarsın.
Korto bak eline ne almış, eline ne almış bak.
Elimdeki ne sence Korto? Dayı bir bakar mısın? Sen bir gözlüğü çıkarıp yorum yapsana bir. Ha bak.
Bu prezervatife benziyor abi bu ya.
Ya senin amına koyayım.
<laughs> Bir daha söyler misin?
Neresi?
Ama spreyli bu.
Bir daha söyler misin?
Deodorant yok, biber gazı amına koyayım. Böyle prezervatif mi olur?
Yo yo, Korto söylesin. Bir daha söyler misin dayı?
<laughs> Unuttum ya.
Tamam yeter yeter.
<laughs>
Kapatın muhabbeti.
Hadi daha prezervatif.
Ney bu, ney bu?
Abi çok iyi ya.
Şey zanneder abi bu. Çilekli şokella falan zanneder bu amına.
Bu sıkıyorlar abi, sıkıyorlar, şeye sıkıyorlar, ucuna sıkıyorlar hani şey olsun diye.
Amına. He,
E arkadaşlar bu deodorant, deodorant evet bu deodorant.
güneş kremi amına koyayım. Evet.
Delireceğim vallahi, kafayı yiyeceğim. Abi nasıl adamlarsınız ya.
Hayır böyle bir şey olamaz. Ama şu manita da iyiymiş.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Kanka gerçekten bak ben bu maymunları Ayberk'e çok benzetiyorum ya. Kanka birazdan müsait olduğunuz herhangi biri varsa bir Ayberk'in herhangi bir klibini atar mısınız bana? Bu, bu ne oldu? Ne izliyorum ben?
Var. Benim ayakta fotoğraf.
Abi inan, inanan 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 inansın ya. İnanmayan inanmasın ya.
Of. Babur uyanıyor. Kanka şu klibe. Kanka aynı, değişen hiçbir şey yok. Arkadaki sesle birlikte bir de uyumu da var kanka.
Selam aleyküm aleyküm
Selam.
<coughs> Maymun daha modern kalkmış diyen var chatten bu arada. Ben demedim.
Bir Muhammed Bey'e koyar mısın ya?
Saçma sapan
Buradan Muhammed Bey'e cane gelelim bütün içtenliğimizle, bütün samimiyetimle koyuyorum ama hocam saygılarımızla cane gönderdim.
Abi ne koyuyor, ne diyorsun baba sen ya? Reis.
Kral saplar geçerim.
Abi ne diyorsun sen?
Niye kral? Hoşuna gider mi kral ya?
saçmalıyorsun ya? Gitmez tabii, ben sana koyayım, hoşuna gider mi?
Koy kral, sıkıntı yok, ben çay sever bir adamım yani.
E çaydan çay de o zaman, saçma sapan konuşuyor.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim, sen de ben. Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse?
Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Hey.
Şu aa ne kadar büyük bir ya.
Ee.
Tamam.
Seni götüreceğim. Sola vur.
Ne oluyor ya?
Ben seni unutamadım.
Gerçekten senin gibi bir tipsizi sevdiğimi mi düşündün? Seninle sadece gönül eğlendirdim. Gözümde çöpten farkın yok.
Diyoruz. Hadi Abdülhey.
Ne oluyor?
Abi sen bana bunu nasıl yapıyorsun?
Abi ne oluyor yine videolara? Nefes darlığı geçiriyorum videoda.
Aman yare aman. Boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada.
Tamam.
Ondan sonra e, neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu...
Öldü.
Öldü tabii.
Polat Alemdar.
Durduğum yere bak kanka.
Today we have a list of top five three. Número cinco. Mambe Come tres.
Of.
Número cuatro. Tree Break. Número tres. Tree Fall. Número dos. Wise Mystical tres.
Way, yo, no way, look who it is!
Honorable mention. Número uno. Tree Flea.
I cannot hold it in anymore. I just wanna.
Hiçbir bok anlamadım. Kanka videodan hiçbir bok anlamadım.